Aydan Hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim.
İyisiniz, biz de iyiyiz.
Siz de iyisiniz inşallah.
Evet, ben de iyiyim. Şimdi Google bilgileriyle sizin hayatınızın bir belgeselini yaptık. Bu Google bilgileri genel olarak hatalı oluyor biliyorsunuz. Herkesin doğum tarihinde genel olarak hata var.
Bakalım.
Lütfen yanlış olan yerlerde durdurun ve bize doğrusunu anlatın.
Tamam.
Ya da evet bunu böyle yaptım ama canım istedi öyle yaptım, size hesap mı vereceksiniz deyin bize.
Tamam. Hadi bakalım.
Buyurunuz efendim.
1980'lerin başında bir yaz akşamı. Milliyet Gazetesi'nin Halkla İlişkiler Müdürü uzman Sağlık, Altınoluk'ta karşılaştığı eski müzik öğretmeni Nezir Şener'le çay bahçesinde sohbet etmektedir. Ona gazetenin düzenlediği güzellik yarışmasını anlatırken çay bahçesinin önünden geçen bir grup genç kızı gösterir ve şöyle der: "Hocam, mesela şu kızlar kadar güzelleri başvurmuyor." Gösterdiği kızlardan biri Nezir Hoca'nın liseyi yeni bitirmiş kızı Aydan'dır. Çay bahçesindeki bu sohbet, Türkiye'nin en sevilen yıldızlarından birinin uzun yolculuğunun başlangıcı olacaktır. Bu yolculuk 1 Mart 1963'te
Bir dakika, Altınoluk'ta yazdığınız mı vardı?
Doğru. Yazlığımız yoktu. Tatile gitmiştik. Bir akrabamızın yazlığı vardı. Oraya gitmiştik. Orası benim hayatımın değişmesine, evet, dönüm noktası oldu.
Dönüm noktası.
Aynen doğru. Şimdiye kadar çok doğru gidiyor.
Aydan Hanım, ondan önce üniversite sınavına girmiş miydiniz?
İşte hazırlanıyordum. Yani o sene liseyi bitirmiştim.
Hiç aklınızda böyle şeyler yoktu.
Hiç 17 yaşımı yeni bitirmiştim filan. Hiç aklımda yoktu böyle şeyler. Ama anneannem meraklıydı böyle yarışmalara. Hep bana derdi hani bir seni bir güzellik yarışmasına sokalım falan diye. Benden de gizli o ara bir reklam yüzü güzeli yarışması gibi bir şey, yüz güzeli yarışması yapılıyordu. Oraya benim fotoğraflarımı göndermiş. Aynı sene oluyor bunlar. Oradan da hani kabul edildiğime dair bir şey gelmişti, cevap gelmişti.
Cevap.
Biz de işte 1-2 ay sonra tatile gittik. Hani o yarışmaya katılacaktım. Fakat Altınoluk'ta tatilde gerçekten böyle bir şey yaşandı.
Babanız size akşam geldi ve güzel yarışmasına girer misin mi dedi.
Evet, aynen. Aynen böyle böyle dedi. Daha doğrusu beni yanına çağırdı orada. Tanıştırdı. İşte dedi Uzman Bey o dönem Milliyet Gazetesi'nde çalışıyordu. Halkla İlişkiler bölümünde.
Başıydı. Ondan sonra uzman bey zaten hemen dedi, hemen resim çektiriyorsun, seni yarışmaya alıyoruz dedi. Ve öylece hayatım değişti kesinlikle.
Hayat değişti. Buyurunuz.
Memnune Aydan Şener, müzik öğretmeni Nezir Bey ve ev hanımı Ayhan Hanım'ın ilk çocuğu olarak dünyaya gelir. Ev hanımı ifadesi biraz fazla kaçabilir. Çünkü Aydan doğduğunda annesi henüz 17 yaşındadır.
Aa.
Evet, evet.
Ne kadar küçük evlenmiş.
Çocuk gelin ve benden önce de bir kızı ölü doğum yapmış.
Vefat.
Evet, yani aslında 15 yaşında onu dünyaya getirmiş. Ama işte o dönem daha mı normal karşılanıyordu böyle evlilikler bilemiyorum. 15 yaşında evlenmiş annem ve müzik öğretmeniyle evlenmiş.
Kilise...
Babam annemin müzik öğretmeni.
Ha öyle mi?
Evet, evet. <laughs> Babam da askerliğini yapıyormuş o sırada ve işte kız enstitüsüne de müzik derslerine giriyormuş.
Ha.
İşte o sırada öyle tanışıyorlar, evleniyorlar. Ve 17 yaşındayken de beni dünyaya getiriyor. Öyle.
Aydan Hanım, babanız Kilis'e tayin mi olmuş?
Tayin olmuş, evet.
Hatırlıyor musunuz Kilis'i?
Tayin. Yok, hiç hatırlamıyorum çünkü 5-6 aylıkken ben Bursa'ya yerleşmişiz. Ben hep Bursa'da, evet, evet, Bursa'da büyüdüm.
Ha, siz de Bursa'dan. Anneniz babanız Bursalı mı?
Annem Bursalı, babam Erzincanlı, Tercanlı. Öyle.
Buyurunuz.
<laughs>
Aile kısa süre sonra annenin memleketi olan Bursa'ya taşınır. Aydan altı parmakta büyür ve okur. Kendi deyimiyle klasik ve keyifli bir çocukluk geçirir. 3-4 yaşında annesinin gelinliğini giymeye kalkışmaktan basket maçlarına gitmeye kadar pek çok modern orta halli Türk ailesinde gördüğümüz bir hayat sürer. Klasik bir küçük kız olarak süse merakı da erkenden kendini gösterir.
Çok, çok meraklı.
Babasının onu götürdüğü açık hava sinemasında izlediği yıldızların saçlarına hayran kalır hep. Eve döndüğünde gazete kağıtlarını kesip kendi kafasına yerleştirerek saçını uzatır. Onun çok iyi bir müzik kulağına sahip olduğunu saptayan babası, Aydan'ı piyano, gitar, blok flüt eğitimlerine alsa da kızın gönlü oralarda değildir. Gönlünün kaydığı mesele ise çay bahçesinde karşısına çıkan güzellik yarışması fırsatıdır. Ailesinin de desteğiyle 1981 yılındaki yarışmaya katılır. Diğer adaylar ona kıyasla çok daha süslü, havalı, frapan, seksidir. Ama 40 yıldır Türkiye'yi etkisi altına alan sihir her neyse, o gün jüriyi de etkiler ve kraliçe tacını başına kondurur. 18 yaşındaki Aydan artık Türkiye'nin en güzelidir. Önünde dev bir alan açılmıştır. Mankenlik, oyunculuk, şarkıcılık teklifleri birbirini izler. Bir, bir buçuk yıl kadar podyumu dener ama işi sevmez. Ardından bazı reklam filmlerinde oynar. Dönemin çocuklarının bugün bile hatırladığı Oba makarna reklamı onu geniş kitlelerle buluşturan işlerden.
Ben hatırlıyorum mesela.
Değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Oba, oba, nefis makarna.
Makarna, evet.
Evet.
Hala var mı öyle bir makarna makası?
Şu anda bilmiyorum. Yok herhalde.
Var galiba, değil mi?
Var mı?
Var mı?
Belki de vardır. Bak şimdi reklamını da yapmış olduk tekrardan.
<laughs> Buyurun.
<chuckles>
Ama tabii ki Aydan Şener'in toplumsal hafızaya işlenmesi dizilerle olacaktır. Tarık Buğra'nın unutulmaz eseri Küçük Ağa'nın televizyona uyarlanması düşünülmektedir o dönemde. Aydan Şener'i bir reklam filminde gören TRT'ciler Emine rolü için aradıklarını bulmuştur. Ama onu getirmek kolay olmayacaktır. Aydan, dönemin ünlü futbolcularından Galatasaraylı Ayhan Akbin'le evlilik hazırlıkları yapmaktadır ve nişanlısı dizide oynamasını istememektedir. Üstelik babası Nezir Bey'in de desteğini almıştır. Ama dizinin yapımcısı İlksen Bektaş ısrarlı ziyaretleriyle her ikisinin de inadını kırar. Çetin Tekindor, Fikret Hakan, Ahmet Mekin, Eşref Kolçak gibi saymakla bitmeyen dev isimlerin arasına katılır.
Öf, ne kadroymuş Aydan Hanım.
Aynen, ne kadroydu, ne kadroydu. Yani Yusuf Sezgin, işte Eşref Kolçak, Fikret Hakan, Çetin Tekindor'un da ilk televizyon dizisiydi.
Ne biçim?
Acayip bir kadroydu ve ben son derece tecrübesiz, hani işte 18-19 yaşında. Ondan sonra gittim sete, hiçbir şeyden haberim yok. Öyle yönetmen ne derse onu yapıyordum.
Yönetmen kimdi?
Filan böyle Yücel Çakmaklı'ydı yönetmeni, rahmetli. Ama çok güzel bir işti tabii Küçük Ağa. Çok, evet, çok güzel, müthiş bir kadroydu.
Hatırlıyorum ben. Acayip bir kadroymuş. Buyurun.
21 yaşındadır ve oyunculuk deneyimi sıfırdır. Rolü de zaten her bölümde birkaç dakikadan ibarettir ama fark edilmesine yeter. Onu fark edenlerden biri de efsanevi yönetmen Osman Fahri Seden'dir. O dönemde Reşat Nuri Güntekin klasiği Çalı Kuşu'nu TRT için dizi yapmaya hazırlanmaktadır. Aynı eseri 1966'da filme çektiğinde idealist öğretmen Feride rolünde Türkan Şoray'ı oynatmıştır. 20 yıl sonra dizi için yine önce Sultan'ı ister ama ikna edemez. İkinci tercihi Küçük Ağa'dan not ettiği Aydan Şener'dir. Bu genç oyuncuyu sende hayvani bir yetenek var, onu ortaya çıkaracağız diyerek yüreklendirir. Şener ömrünün sonuna kadar saygısını ve minnetini dile getireceği Seden için ikinci babam diyecektir. Nitekim Seden'in çok doğru bir seçim yaptığını zaman hepimize gösterir. Aydan Şener Feride'ye, Kenan Kalav da Kamran'a çok yakışır.
Mesela sizi hatırlıyorum, Kenan Kalav'ı hatırlamıyorum. Çok acayip.
Aa, <chuckles> evet, evet.
Sizi çok net hatırlıyorum Çalı Kuşu'nda. Kenan Kalav'ı hatırlamıyorum.
Hmm.
Niyeyse aklımda Edison diye kalmış.
Niye acaba?
Ne, çok acayip. Niye Edison olsun?
Ay yok. Tabii, yani dönem olarak zaten Kartal Tibet oynamıştı daha öncekinde.
Evet.
Sinema filmi olarak çektiğinde Türkan Şoray ile Kartal Tibet.
Biz de Kenan'la oynadık.
Kenan Bey'in de ilk zamanları herhalde değil mi Kenan Kalav'ın da?
O sinema filmleri çekmişti, bayağı bir sinema filmi vardı o dönem. O yani isim sahibiydi. Ben o kadar değildim o zamanlar. Hani bir tek Türkiye Güzeli olarak falan tanınıyordum. Benim patlamam Çalıkuşu'yla oldu, evet.
Çalıkuşu'yla. Buyurunuz.
Daha da önemlisi bu iki oyuncunun birbirleriyle kimyası tutar. Bugünkü standartlarla inanması güç ama sadece 7 bölümlük dizi Aydan Şener'i bir fenomen haline getirir. Gördüğü ilgi nedeniyle sokakta yürüyemeyen, hayran mektuplarının oluşturduğu yığın nedeniyle evde boş yeri kalmayan bir yıldızdır artık. Bu hızlı şöhret başlangıçta biraz başını döndürse de kendini çabuk toparlar. Nihayetinde ailenin ilk ünlüsü değildir. Özbeöz teyzesi, Türk sinemasında bir tarzın yaratıcısı, adı bir markaya dönüşmüş olan Suzan Avcı'dır.
Aa, Suzan Avcı teyzeniz mi?
Evet, <chuckles> teyzem. Yani annemle teyze çocukları.
Kuzeniniz.
Tabii tabii. Yani anneannelerimiz kardeş bizim Binnaz'la. Kızı Binnaz'ı biliyorsundur tabii.
Biliyorum tabii.
Ama öz teyzem kadar yakındır ve bana çok annelik yapmıştır.
Yakın.
Ben annemi kaybettim. 10 sene kadar oluyor. Ama o gerçekten bana annelik yapmıştır. Çok çok severim, çok anlaşırız. Çok birbirimizi severiz.
Biz davet ettik bu program için ama galiba düşmüş ve... Değil mi?
Evet, evet. Biraz yani şey, rahatsız, pek çıkamıyor.
Evet.
Evet.
Öyleymiş. Buyurunuz.
Hı hı.
Çocukluğundan bugüne kadar hep yan yana, el ele olduğu teyzesinin desteğini daima yanında hisseder. Aydan Şener artık Feride'dir, Gülbe Şeker'dir ve hem kendine aşık edecek kadar güzel yüzü hem de arkadaş olunacak kadar sıcak gülümsemesiyle tüm Türkiye'nin sevgilisidir. Çocukluğunda gittiği ilk tiyatro oyunu olan Çalıkuşu ona yepyeni bir hayatın kapısını açmıştır. Fazla ara vermeden yaptığı Yeniden Doğmak ve Samanyolu dizileri de çok sevilir. Ama sonrasında bir kısa ara verir. Çünkü sıradaki hadise çekilecek tüm dizilerden daha önemlidir.
<chuckles>
O ve eşi Ayhan Akbin anne baba olmaya hazırlanmaktadır. 1988'de kızları Ecem dünyaya
Ne kadar size benziyor Aydan Hanım.
Çok benziyor değil mi? Evet.
Ne kadar benziyor. Hiç bu işlerle alakası yok mu?
Çok benziyor. Ya var aslında. Yani eğitim de gördü. Bir ara oyunculuğu denedi. Medcezir'de oynadı hatta.
Ha.
Evet. Sonrasında bir dizide daha oynadı. O kısa sürdü.
Yani var, ilgisi var oyunculuğa, sevgisi, ilgisi var. Zaten çok iyi bir sinema izleyicisi. Yani bütün yabancı filmleri, yönetmenleri falan, yani özel ilgi alanı onun sinema.
Çok benziyor size.
Evet, benzer, çok benziyor.
Buyurunuz.
Onun
1990'da yine bir edebiyat klasiğinin televizyon uyarlaması olan Fatih Harbiye ile oyunculuğa döner. Ta o zamanlardan bugüne kadar hiç sinemada görmeyiz onu. Kariyerinin ilk yıllarında arabesk filmi furyası nedeniyle uzak durur beyaz perdeden. Daha sonra da kendine uygun bir senaryo bulamaz. O nedenle net bir dizi yıldızı olarak sürdürür hayatını.
Aa, sizin hiç uzun metraj filminiz yok mu?
yok. Ama televizyon filmlerim var. Yani sinema gibi 90 dakikalık televizyon filmlerim var. Peş peşe yaklaşık 14 tane falan çekmiştim. Ama sinema yok, maalesef yok yani.
Siz mi istemediniz?
Ya bir dönem ben istemedim. Hani çok arabesk furyası vardı. Yani biraz şanssız döneme geldiğimi esasında düşünüyorum.
O dönem anladığım kadarıyla arabesk furyası aynı zamanda seks filmlerinin de olduğu dönem.
O bitmişti. Aslında o dönem bitmişti. O daha 70'lerde oluyor. Arabesk ve böyle biraz da anlaşılmaz filmler çekiliyordu ya hani bir dönem sosyal içerikli denen bir de o tarz filmler vardı.
Sadece şarkı söyleniyor.
Uygun bir şey olmadı. Yoksa bir sinemaya karşı falan zaten olmam mümkün değil. Neticede oyuncuyum. Aynı şey. Bundan sonra yaparım inşallah.
İnşallah.
<laughs> Evet.
Buyurunuz.
O dönemde eşi Ayhan Akbin'le de boşanma kararı alırlar. Ama karşılıklı sevgi ve saygı dolu ilişkilerini bugüne kadar sürdürürler. Zaten bunca yıl içinde bir skandalını, fiyaskosunu, küçük düşüren bir sözünü neredeyse hiç duymayız. İlla saymak gerekirse bir dönem sevgili olduğu Kerem Alışık'ın eski eşi Sibel Turnagöl'le gerginlik yaşadıklarına dair haberler çıkar mesela. Ama bu ülke neler görmüştür? Bunlar hatırlanmaz bile. 1990'lar Aydan Şener'in seri halde dizi çektiği bir dönemdir. Aynı yıl içinde 2 dizi, 3 de televizyon filminin yayınlandığı bile olur. Bunların bugün alıştığımız gibi 40-50 bölüm sürmeyen, başı sonu belli yapımlar olduğunu hatırlayalım.
Bir de herhalde 40 dakika.
Tabii.
<laughs> Yani.
45 dakika aynen yani ve 16 bölüm, 15 bölüm. Şimdi ben geçen gün onu düşündüm. Benim bütün oynadığım diziler, filmler hepsi hani saat olarak şöyle bir toplansa, hesaplansa şu anki 40-50 bölüme anca anca denk gelir yani.
Anca denk gelir. Tabii o zamanlar kısacıktı.
Evet, öyleydi.
<coughs> Üst üste iki dizi seyrediyorduk.
Tabii. Tabii tabii. Aa, öyleydi. Şimdiki gibi değildi.
<coughs> Buyurunuz.
En çok süreni 16 bölümlük Gölge Çiçeği olur ki o da dizi tuttuğu için uzatılmasına karar verildiği için. Kariyerinin ilk yıllarındaki tarihi yapımlardan farklı olarak daha modern hikayeler anlatan bu dizilerde Aydan Şener'in canlandırdığı karakterlerde de çeşitlilik görürüz.
Şehirli, çalışan kadın rollerindedir. Dahası artık sadece melek gibi insanları oynamıyordur. O yılların nispeten özgür senaryolarında kocasını aldatan ya da evli adamla ilişki kuran karakterlerde de görürüz onu. Zaten her fırsatta farklı roller oynamak istediğini belirtir. Sağlam kurulduğu, hikayesi iyi anlatıldığı sürece her karaktere girmeye hazırdır. Bu anlamda bir sınırı yoktur. Sınırı öpüşme, sevişme sahnelerinde koyar. Bunların şart olmadığını, karakterler arasındaki aşkın başka pek çok şekilde anlatılabileceğini savunur hep. Hatta bir soru üzerine eğer kaçınılmazsa sevişme sahnesinde dublör kullanacak.
Ay lütfen, bu yanlış. Hiç böyle bir şey demedim. O nereden çıktı anlamadım ben. Hiç öyle bir şey demedim. Şöyle demiş olabilirim. Hani çok senaryoya ve yönetmene, hikayeye çok güvenirsem hani bu şeylerimi biraz esnetebilirim demişimdir.
Demişsinizdir. Yoksa dublör ne yani?
Öyle de düşünüyorum da dublör ne yani. Hiç öyle bir şey de o nereden çıktı bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Buyurunuz.
1990'lardaki yapımlar 1980'lerdekilere göre daha az gürültü koparsa da kemik bir Aydan Şener izleyicisinin olduğu konusunda kimsenin şüphesi yoktur. Onun eski bir komandoyu canlandırdığı Sakin Kasabanın Kadını, Toprak Sergen'le ilginç bir ikili oluşturdukları Ay Işığında Saklıdır gibi bazı işlerse kült mertebesine erişir. 2000'lerde ekrana yaptığı işler de seyrekleşir. Kendi deyimiyle seçmeme hakkını kullanıyordur. Kariyeri boyunca zaman zaman maddi, zaman zaman manevi sebeplerle yer aldığı bazı işlerde doğru karar vermediğini düşünür. Bu nedenle gerçekten içine sinmeyecekse setlere dönmeme kararı alır. Ve bu dönemde setin yerine sahne geçer. 2008'deki Çılgın Yenge ile başlayan tiyatro macerası koşullar elverdiğince devam eder. 7 karakteri canlandırdığı Başarılarımı Karılarıma Borçluyum gibi sıra dışı ya da Molière'den Kibarlık Budalası gibi klasik eserlerde oynar. Onu televizyonda görmeyi özleyen seyircileri mutlu edense Çocuklar Duymasın, Kalbimdeki Deniz ve Menajerimi Ara dizilerindeki konuk oyunculuğu olur. Bu tadımlık Aydan Şener performansları kimseye yetmez ama gelecekte bir dizi için umut verir.
Bir dakika ya. Siz iki kız kardeşte de Gülben Hanım'la oynadınız değil mi?
Gülben'le oynamıştık. Evet evet. Show TV'de o zaman.
Gülben Hanım'ı meşhur eden işte odur değil mi?
Yani evet. Sonrasında da Dadı aslında onun en çok ama tabii.
Evet ama ilk televizyonda o kadar büyük prodüksiyonda oynadığı ilk iştir.
Tabii tabii. Tabii tabii birlikte oynamıştık. O gene Osman Seden'in yönettiği. Evet.
Şeydi değil mi o? İki kız kardeş aynı adama aşık oluyordu.
O da 10 bölüm falan da o da herhalde 13 bölüm falan tabii öyleydi. Gülben kötü kardeş, ben iyi kardeş <laughs> öyle oynuyordum.
Aydan Hanım o zamana göre ne iddialı bir senaryoymuş ha.
Aslında öyleydi gerçekten şimdi baktığım zaman.
Mesela şimdi olsa onu yayınlatmazlar biliyor musunuz?
Evet. Evet. Bir de benim
İki kız kardeş aynı adama aşık olamaz diye.
ya tabii o zaman öyleydi.
Eminim yani buna.
Mesela benim Gül ve Diken diye de bir dizim var.
Bence o da şimdi olsa oynatılmayabilir yani.
Neydi konusu?
Evli bir adamla orada da <chuckles> aşk yaşıyordum falan. Yani gittikçe böyle evet muhafazakarlaştık galiba.
Ama bir şey söyleyeceğim. Türk sineması da cesurmuş. Mesela normalde başrol kadını evli bir adamla sevgili yapmazlar.
Tabii işte onu demek istiyorum. Evet o zamanlar
Şimdi yapmaz. Hiçbir yapımcı yapmaz bunu.
yapmaz. Evet işte onu demek istiyorum. Evet kesinlikle.
Vallahi yapmaz. Buyurun. Çok acayipmiş.
Son yıllarda bir yaz klasiği haline gelen Aydan Şener bikinili poz verdi, güzelliğiyle yıllara meydan okudu haberleri de benzer bir heyecan dalgası yaratır. Yani işin özeti şudur, kendisine izleyici doyamamaktadır. İnşallah hayatını büyük bir sevgiyle paylaştığı 20'ye yakın kedi ve köpeği
20.
25 kedi şu an. 2 köpek.
25 kedi.
Evet.
Herhalde bahçede yaşıyorlar.
Tabii yani eve de girip çıkıyorlar ama. Bahçe var, sitede de dolaşıyorlar. Öyle, şu an öyle. <chuckles> Onlar yani 20'ye yakındı, şimdi 25-26 tane oldular.
Şey,
Hepsinin ismi var, hepsini bir tanesi bir eve gelmesi hemen fark ederim. Çok düşkünüm onların hepsine.
hepsinin aşısını falan takip ediyorsunuz.
Hepsi evlat gibi bana. Tabii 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 aşıları yapılıyor, işte pire damlaları, her türlü her şeyleri.
Büyük meşgale.
Büyük meşgale, aynen vaktimin çok büyük bölümünü alıyor. Onları seyretmeyi çok seviyorum. Böyle evin içi belgesel gibi. <chuckles> Belgesel gibi onlar işte kavga ediyorlar bazen falan böyle.
Aydan Hanım evin 25'i de aynı eve gir. 25'i aynı anda eve girince
Yani eve biraz dağılıyorlar. Onlar için oturduğum biraz büyük bir evim var. Kışın ama hepsi evde oluyor. Soğuklarda kaçıyorlar eve. Şimdi havalar güzel. Hani bazen evin içinde bir iki tanesi oluyor ama hava soğukken hepsi giriyorlar içeri. Biraz tüy sorunu tabii kötü. <chuckles> Ama işte gülü seven dikenine katlanıyor herhalde. Çok seviyorum.
mama için kavga çıkıyordur.
Yok, mamaların o konuda çıkmıyor. İki de köpek var evde. İşte bir tanesi bu Pomeryan.
Köpeklerle anlaşabiliyorlar mı?
Anlaşıyorlar. Çok enteresan, 25-26 tane kedi evde. Dışarıdan bir kedi bahçeye girdiği anda iki köpek de kovalıyorlar.
Benim Veci de öyle.
Hayır nereden nasıl ayırt ediyorlar, nasıl tanıyorlar yani çok enteresan.
Benim Veci var.
Evet.
Sokakta ne dedim? Evde de iki kedi var.
Hı.
Veci mesela dışarıya kedi gelince bahçede onu kovuyor. Limonla zeytin dışarı çıkarsa da sürekli onların peşinde. Mesela başka kedi gelince limonla zeytini eve sokuyor.
Ay çok tatlı işte. Hadi o gene tanıyabilir iki kedi ama sen 25 kedi içinden hani dışarıdan geleni nasıl ayırt ediyorsun? Hakikaten şaşırtıyor hayvanlar bizi yani.
Koku galiba. Koku galiba.
Olabilir, koku olabilir. Evet.
Buyurun.
Çok enteresan.
Aydan Şener'in dünyaya geldiği gece annesinin doğum yaptığı odanın penceresine bir güvercin konduğunu anlatır babası Nezir Bey. Kendisi dışarıda beklerken o kuş da pencereden hiç ayrılmaz. Müjdeli haberin duyulduğu an güvercin Nezir Bey'le göz göze gelir ve sonra havalanıp uçar. Muhtemelen hep adını andığımız talih kuşudur o. Türkiye'nin en büyük yıldızlarından birini bize getiren talih kuşu.
Ay! <laughs> Ben sizi alkışlıyorum. Ne kadar güzel hazırlamışlar ya.
Şimdi sonu çok güzelmiş.
Bayıldım. Çok güzel.
<laughs> Sonu
Duygulandım ve çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum.
anlatmış mıydı babanız bu hikayeyi size?
Tabii tabii. Hep anlatır onu. Yani çocukluğumuzda da anlatırdı. Öyle olmuş yani, bir kuş der böyle, nasıl doğum yaptı annen? Tam gece 12'de doğmuşum bir de ben. Tam 12'de ondan sonra havalandı gitti der. Öyle hep anlatır onu yani. Çoğu çok doğruydu anlatılan, yani her şey çok çok doğruydu.
Evet. Sizin aklınızda az yanlış varmış <laughs> Aydan Hanım.
Gerçekten <laughs> harika bir çalışma olmuş. Ay çok sevdim.
Peki. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol Armağan'cığım.
Şeref verdiniz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok mersi.